Herkese merhabalar. Yeni bir Geleceğe İlham Buluşması'nda birlikteyiz. Bugün aslında çok konuşmamız gerektiğini düşündüğümüz ama yeterince gündeme getirilmediğinde bildiğimiz bir konuyu, biyolojik çeşitliliği konuşacağız. Biyolojik çeşitliliği de Türkiye'de bu konuda aslında çok önemli çalışmalar yapmış çok fazla akademisyen var. Onlardan biriyle Doktor Ali Fuat Canbolat'la konuşacağız. Hoş geldiniz Ali Fuat Bey.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi siz Hacettepe öğretim görevlisisiniz ama aslında EKAD Başkanısınız, Ekolojik Araştırmalar Derneği'nin. Bütün bunları konuşacağız ama ilk önce şunu sormak istiyorum. Çünkü insanların aklında şöyle bir şey var. Ya şimdi bu biyolojik çeşitlilik, bir kelebek, bir kuş türü, bir deniz kaplumbağası neden bu kadar önemli? Yani başka bizim sorunumuz mu yok diye insanların aklında var. Biraz bu soruya bir cevap vermemiz lazım.
Hocam net bir cevap vereyim. İnsanın doğaya ihtiyacı var. Doğanın insana ihtiyacı yok. Dominant tür şu anda insan. Doğa ve biyoçeşitlilik üzerinde maalesef çok olumsuz etki yapılıyor. Bayağı bir tür yok oldu. Bu türlerin hepsinin yok oluşu eninde sonunda insanı etkileyecek. Yani biz yok ediyoruz ama sonunda sıra bize gelecek mutlaka. Çünkü doğada her şey birbirine bağlı. Yani bir sivrisinek dersiniz, onunla beslenen canlılar var. Kurbağa dersiniz, onunla beslenen var.
Nedensiz bir hayvan ya da bir canlı yok herhalde, değil mi? Yok.
Yok, olamaz hocam, öyle bir şey yok. Yani yerdeki solucan da ayrı, uçan bir kuş da ayrı, memeli de ayrı. Hepsinin kendisine göre bir değer ve önemi var. Çünkü doğa birbirine bağlı. Yani tek başına bir tür yaşayamaz zaten.
Hepsi bir bütün olarak gidiyor.
Mutlaka mutlaka hepsi birbiriyle bütün zaten.
Siz karetta karettalar, deniz kaplumbağaları üzerine daha çok başka bir türünüz daha var aslında, değil mi?
Evet benim, evet. Evet, iki türümüz var, doğrudur.
Hı.
Ağırlıkta karetta ile çalışıyorum ama çalışma bölgemde olduğu için. Ama Türkiye'de iki deniz kaplumbağası türü var. Birisi karetta karetta, zaten Türkiye'ye Latinceyi öğreten bir tür diyorum. Ben deniz kaplumbağası diyorum. Karşımdaki insan bana karetta karetta mı diyor. <laughs> Yani <laughs> bu duruma geldik. O nedenle Türkiye'ye Latinceyi öğreten tür karetta ama bir de Doğu Akdeniz'de Chelonia mydas dediğimiz yeşil deniz kaplumbağası var. O biraz daha kritik durumda. 1970'li yıllarda sanırım ben bir Et Balık Kurumu'nun dergisinde okumuştum. Bilimsel bir dergiydi bu hocam. İhracatı yapılıyordu.
Gerçekten mi?
Evet, o nedenle popülasyonun yoğun olduğu, Akdeniz'deki popülasyonun en yoğun olduğu yer Adana, Mersin ve Hatay. Buralarda gerçekten orada yazıyor ki şu kadar ihraç ettik diye övünerek yazıyordu. Tabii o zaman kaplumbağaların nesi tehlike altında olduğu bilinmiyordu. O nedenle aslında yeşil deniz kaplumbağası daha kritik seviyede tehlikede. Popülasyonu daha az ve Türkiye'ye çok daha bağlı. Akdeniz'deki 100 bireyden 75'i bizim ülkemizde, yani Hatay, Adana ve Mersin bölgesinde yuva yapıyor. Antalya'da da var ama nadir onlar. Sayısal olarak çok önemli değiller. O nedenle yeşil deniz kaplumbağasını hep atlıyoruz aslında. Hep karettadan bahsediyoruz. Ha, benim çalışma bölgemde artı olarak karetta olduğu için yoğun olarak onlarla ilgileniyorum.
Ama aslında karetta karetta ile veya diğer kaplumbağa türüyle ilgili değil sorun. Çok daha yaygın bir sorun var, öyle değil mi?
Tabii hocam, yani şöyle tarif edeyim. Bu hayvan 120 milyon, bu hayvanlar diyeyim 120 milyon yıldır yaşıyor. Bilinen kayıtlar bu seviyede. Son 100 yılda diyelim endüstri, sanayileşme Kirlilik vesaire gibi unsurlar nedeniyle nesli tehlikeye girdi bunlar. Şimdi biraz yuva sayıları arttı ama yuva sayılarının artışı koruma başarısıyla çok alakalı değil. İklim değişikliğiyle alakalı diye düşünüyorum ben ama ispatı henüz yapılmamış. Mutlaka.
Nasıl bir bağlantı var arasında?
Hocam şöyle, 27 yıl biz Belek'te çalıştık. O bölgede ilk yılda 99 yılında 500-600 yuva vardı. Şimdi 3500 yuva var. Dolayısıyla bu sadece Belek için değil. Diğer bölgelerimizde de aynı durum var. Arttı deniyor. Evet arttı. Biz de biliyoruz çünkü 27 yıldır takip ettiğimiz bir canlı. Evet, Akdeniz'de en iyi koruma çalışmalarını yapan ülke biz bence. Hem akademik hem koruma çalışmaları anlamında. Çünkü çok sayıda uzman arkadaşımız yetişti ve herkes farklı farklı bölgelerde bu çalışmalarla ilgileniyor, konuyla ilgileniyor. Koruma yapmıyor demiyoruz. Yeterli mi? Hayır. Ama zaten insan nüfusu artıyor. Habitat kaybolacak. Balıkçılık sektörü artıyor. Kirlilik artıyor. Yani neyi çok çok iyi yaptık da bu popülasyon artışı oldu diye sormak gerekiyor. Kuzey Afrika'da çalışmalar çok yapılmıyor hocam ya da bilinmiyor. Yani çok eski yıllarda, benim ilk başladığım yıllarda 88-89 diyelim. O da Libya'da bir çalışma yapılmıştı. Çok basit bir çalışmaydı. 100 binin üzerinde yuva olabileceği tahmin edilmişti. Şimdi iklim değişikliği var değil mi hocam?
Evet.
Akdeniz'in sıcaklığı, su sıcaklığı son 20-25 yılda 1-1,5 derece arttı değil mi hocam?
Evet.
Yani bu hayvanlar da göç ediyor değil mi hocam?
Kuzeye doğru.
Tabii kuşlarda da var. Kuşlarda da yaşadıkları rakımdan daha yukarılara çıkmaya başladılar. Bunların makaleleri var.
Filler bile ilerliyor.
Tabii ki hocam. Yani benim düşüncem Afrika'daki popülasyon kuzeye doğru kayıyor. Mesela biz hiç duymazdık. Geçen yıl hocam enteresan bir şey. Kuşadası'nda yavaş yavaş yılda 3-5 yuva oluyor. Geçen yıl bir öğrencim Edirne'de çalışıyor. Tarım Bakanlığı'nda. Tesislerin önünde kumsal varmış. 2 tane kaplumbağa yuvası bulduk dedi. Yani kaplumbağa bilen bir arkadaşımız, bizim eski gönüllümüz. Hocam Marmara'da bulundu, göründü.
Bunlar önemli göstergeler değil mi?
Tabii ki hocam 10 yıl önce ben şunu söyledim. Ya kaplumbağalar Akdeniz'den Karadeniz'e doğru çıkıp orada yuva yaparlarsa hiç şaşırmayın.
Matematiksel olarak bu çok mantıklı zaten.
Hocam bu gerçekçi yani. İtalya'da hiç yuva yoktu mesela. Geçen yıl 20 tane yuvaları oldu ve nasıl bak gözleri gibi bakıyorlar. Hiç yuva yapmıyordu hayvan oralara. Yunanistan'da artıyor, Türkiye'de artıyor. Çok basit olarak Kuzey Afrika'da bir popülasyon varsa bunlar kuzeye doğru göç ediyor.
Yani toplam sayı artmıyor olabilir.
Ben onu düşünüyorum hocam.
Yapılmış bir araştırma şu anda sadece gözlem mi var?
Hocam yapılır, yapılıyordur.
Evet.
Ben fikir olarak söylüyorum, gözlem olarak da söylüyorum.
Evet. Ama tabii aynı şekilde istilacı türler diye bir şey var.
Var hocam, o çok yoğun zaten yani.
Süveyş üzerinden özellikle.
Süveyş'ten geliyor tabii hocam. Yani Kızıldeniz'den aşırı derecede şey var. İstilacı tür girişi var. Balon balıkları, aslan balığı, diğer türler bizim bildiğimiz bunlar. Hatta bakanlıklarımız şey yapıyor. Avlayana ödül veriyorlar. Yani o seviyeye geldi ama bu avlanmak da çözülecek bir mevzu değil.
Evet. Değil.
Yani onu çözmek gerçekten zor. Nasıl olacak onu ben bilemiyorum. Daha bir uzmana sormak lazım.
Siz deniz koruma alanlarının bu denizel biyolojik çeşitliliği güçlendirmek açısından çok önemli olduğunu birçok uzman vurguluyor. Sizin de vurguladığınızı gördüm.
Tabii ki, tabii ki hocam.
Biraz o konuda hem nedir hem de Türkiye ve dünya ne durumda bu arada?
Hocam denizel koruma alanları ilan etmeye başlıyoruz. Yani bakanlıklarımız bu konuda çalışıyorlar. Özellikle deniz çayırlarının olduğu bölgeler önemseniyor. Çünkü oksijen üretimi anlamında çok değerliler. Yapılıyor ama yeterli sayıda denizel koruma alanımız var mı?
Bence yok. Karasal koruma anlamında tamam, epeyce bir koruma alanımız var. Doğa koruma alanları var, milli parklar var, tabiat parkları var, özel çevre koruma bölgeleri var. Bunlar yapılıyor.
Deniz biraz daha ihmal edilmiş durumda.
Deniz hocam evet ama çalışmalar artıyor, onu söyleyebilirim. Yani bu da sevindirici tabii ki. Değerlendirmeler, araştırmalar yapılıyor. Uygun bulunan alanlar denizel koruma alanları ilan edilecek. Biz Gökova Körfezi'nde 8 tane koyu çalıştık hocam. Balıkçılar kısıtlı alan ilan ettiler. Denizel koruma alanı değil şu anda ama bildiğim kadarıyla değil.
Balıkçılar kendileri mi ilan ettiler?
Yok hocam, bakanlık ilan etti.
Yok. Bakanlık ilan etti.
Biz de o değişimi tespit etmeye çalıştık. Yani şimdi başka dernekler, hocalarımız çalışıyor, devam ediyor. Yani denizel koruma alanlarına önem vermemiz gerekiyor ama bakanlıklarımız da önem veriyor, onu söyleyebilirim.
Bu konuda başarılı böyle koruma örnekleri hiç var mı dünyadan ve Türkiye'den?
Hocam çok bildiğim yok açıkçası ama mutlaka vardır. Mutlaka vardır.
Bazen ben mesela sanırım Kaliforniya bölgesi için Meksika'nın tarafında kendi, yani balıkçıların kendi kendilerine bazı koruma alanları ilan ettiklerini.
Hı hı. Hocam harika, çünkü kendileri korursa balıklar artacak hocam, mevzu bu.
Evet, tamamen onun üzerine.
Tabii.
Yani özellikle balıkçı kooperatiflerinin çalışmalarını bir belgesel izledim bununla ilgili.
Hı hı hı.
Ki, tabii kendileri karar aldıkları için denetlemeleri de daha kolay. Yani aynen.
Hocam ya kendileri avlanmayacak. Yani denetlemeye gerek kalmayacak.
Ve çok büyük farklar yarattığını gözlemleniyor.
Bir isyan da yoktu hocam Gökova'da o balıkçılar kısıtlı alanlarda. Gerçekten bir isyan da yoktu balıkçıların. Yani onlar da bir itiraz etmiyordu. Aynen dediğiniz gibi koruduğunuz zaman belli alanları orada ne olacak? Popülasyon artacak. Senin de avcılık potansiyelin yükselecek. Yani çok mantıklı bir karar.
Değil mi? Yani tamamen de kapatmıyorsunuz. Yani bundan sonra hiç balık tutmayacaksınız da denmiyor.
Tabii tabii.
Belli.
Belli bölgeleri kapatıyorsunuz ki popülasyonun artışını sağlayabilin.
Çok hızlı da ekosistemler aslında kendilerini yeniliyorlar. Değil mi? Bu evet.
Hocam hızlı topluyor kesinlikle. Doğayı 3 yıl kendi kendine 3 yıl kendi kendine bırakın doğayı tertemiz hale getirir.
Küçümsemeyin yani doğayı. Evet, pandemide zaten birçok bunun örneklerini de gördük aslında.
Hı hı.
Hava kirliliği bile belli yerlerde azalma gösterdi.
Evet, evet. Hı hı.
Yunuslar kıyılara kadar geldi.
Tabii, tabii, tabii. Biz çalışma alanlarını da o yunusları falan bayağı bir gördük.
Hı.
Yani o zaman çünkü pandemi döneminde mesela tesislerin çoğu kapalıydı birinci yılda. İkinci yılda Temmuz gibi açıldı sanırım. Orada yunuslar, foklar falan görünmeye başladı. Yani direkt doğaya olan etkimiz anlamında bakarsak bunu anlıyoruz aslında. Birazcık doğayı kendine bıraktığımız zaman doğa kendini topluyor.
Biraz bu EKAD'dan, Ekolojik Araştırmalar Merkezi Derneği'nden bahsedelim. Yani orada neler yapıyorsunuz? Çünkü orada aslında dinleyicilerimizin de katkı sunabileceği bazı şeyler var.
Hocam 2003 yılında kurduk sanırım. Biz bir akademik altyapısı olan derneğiz. Çok fazla üyemiz yok ama çok fazla gönüllümüz var. Üyeden ziyade gönüllülerle çalışıyoruz. Dernek başkanı ben olduğum için birazcık fazla kaplumbağalara eğildik ama tabii var, var, var.
Ama orada aslında başka alanlarda da çalışmalar.
Mesela Gökova'daki o projeyi bahsettim. Biyoçeşitlilik, Foça'da biyoçeşitlilik projesi falan yürüttük. Ama dernek işleri zor hocam. Bir iki kişinin alıp sürüklemesi gerekiyor. Yıllardan beri kurucusuyum aynı zamanda. Başkanı da olunca birazcık iş benim üzerime kalıyor. Çok doğal olarak da ben de uzmanlığım konusunda devam ediyorum. Yani diğer konulara çok eğilemiyoruz. Belki başka zamanlar eğileceğiz yani. Bunu da yapacağız, var.
Belki de alıp gidecek, başka yerlere doğru gidecek.
Tabii. Tabii tabii şey var çünkü hocam derneğimizin içerisinde her konuda uzman arkadaşımız var. Kuş deseniz kuş var, sucu deseniz sucu var.
Sadece deniz de değil yani, değil mi?
Denizde değil tabii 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 tabii. Botanikçimiz var, memelicimiz var. Zaten hoca Ben üniversitede olduğum için. Ama işte burada aslında şöyle bir durum. Benim gayretimle kuruldu ama benim de sorumluluğum şuydu. Daha doğrusu düşündüğüm. Ya Ali Fuat dedim. Sen kaplumbağalar sayesinde üniversitede akademisyen oldun. Kaplumbağa sayesinde doktoranı yaptın. Sadece bu araştırmakla olmaz dedim. Bu hayvanları birazcık korumak lazım. Üniversite içindeyken de bu koruma çalışmalarını yapmak kolay değil hocam. Bilgi üretirsiniz. O ayrı bir şey. Ama bir sivil toplum örgütü olarak yaptığınız zaman bu işi çok farklı oluyor. Ben mesela dernek adına çıkıp her türlü röportajı verebiliyorum. Kimseye hesap vermiyorum.
Ama akademik olarak başka tabii.
Tabii başka oluyor o zaman.
Başka tür sorumluluklar var.
Yani rektör gelir ya da dekan gelirse bir şey söyler yani söyleyebilir. Amiriniz çünkü.
Doğru.
O anlamda daha rahat ettik, daha iyi çalışıyoruz. Tabii dediğim gibi ağırlıklı olarak gönüllüler.
Ne yapıyor gönüllüler?
Hocam yani en azından şunu söyleyeyim, standa gidip 2 saat durmuyor. Böyle gönüllülük değil bizimki. Bazı arkadaşlarımız Mayıs'ın 1'inde başlıyor, Eylül'ün sonuna kadar kalıyor. Bazı arkadaşlarımız bir ay kalıyor.
Hangi alanlarda çalışıyorsunuz şu anda filan?
Hocam şu anda çalışma alanımız Lara Kundu var, Belek var, Manavgat Kızılot bölgesi var. Toplam 65 kilometre hocam. Ve bu yıl ben ağırlıklı olarak merkez kampımız Belek olduğu için oradaydım. Bir ara 60 kişi olduk hocam biz aynı kampta. Çünkü çalışma alanımız çok uzun, yuva yoğunluğu çok fazla. Dolayısıyla hemen hemen her gün Belek'le Kızılot'ta günlük olarak taranıyor bu kumsallar. 30 kilometre Belek, 16 kilometre Kızılot.
Bu gönüllüler bu hatlarda yürüyorlar.
Her sabah gidiyorlar hocam. Sabahın 4'ünde kalkıyorlar.
Ha, bir gün onların böyle gününü anlatırsak belki gönüllü olmak isteyen mutlaka arkadaşlarımız olacak.
Tabii tabii. Tabii hocam. Hocam zevkli ama yorucu. Onu net olarak söyleyeyim.
Öyle eğlenmeye gelmek yok.
Yani evet Belek, Antalya, işte Kızılot, Manavgat, Side falan diye düşünüp gelirlerse hayal kırıklığına uğrarlar. Onlar olmuyor değil, oluyor hocam. Geliyor ikinci gün ben gidiyorum diyor, yapamıyorum. Gerçekten zor. Günde 10 kilometre falan yürümeleri gerekiyor ortalama olarak. Her gün yürümüyorlar tabii, dinlendiriyoruz mutlaka. Kamp ortamında yaşıyorsunuz. İşte dedim ya 30-40 kişinin olduğu zamanlar oluyor. O kampta bir temizlik yapılması lazım. Onları yapıyorlar.
Her şeyinizi kendiniz yapıyorsunuz zaten.
Tabii kendimiz yapıyoruz. Kahvaltı hazırlıyoruz. Kızılot kampımıza yemekleri de kendileri yapıyorlar. Belek'te şöyle avantajımız var. Bizim 27 yıldır sponsorumuz Belek'te Belek Turizm Yatırımcıları Birliği kesintisiz sponsor oldu. Ben zannetmiyorum bir sivil toplum firmasının 27 yıl kesintisiz bir projeye destek olduğunu sanmıyorum.
Gerçekten, gerçekten isimlerini bence anmakta fayda var.
Yani BETÜYAP'ı vurgulamamız lazım.
Bu çok güzel bir çalışma.
Evet, oradaki
Çünkü genelde 1-2 yıl bir destek veriliyor ve çekiliyor.
çekiliyor. Aynen öyle oluyor.
Burada bayağı tarihsel bir süreç oluşmuş aslında.
Yok. Yani çeyrek asır açtık hocam.
Evet, evet.
Seneye 28. yılımız olacak. Yemeklerimizi BETÜYAP'ın üye otellerinden alıyoruz. Ağırlıklı olarak zaten aynı destek. Nakdi bir destekten ziyade. Hocam o bize yetiyor zaten. Paraya ihtiyaç yok yani. Konaklamayı veriyor. Oradaki masrafları karşılıyor. Yemeğimizi alıyoruz, beslenmemizi karşılıyoruz.
Gerisi zaten.
Bir de araç veriyor bize. Biz de bir tane dernek olarak araç tutuyoruz. Geriye bir şey kalmıyor hocam. Biz para istemiyoruz.
Peki gönüllüler yürüyor böyle.
Biz destek istiyoruz.
Yerlerini tespit ediyor. Nasıl bir çalışma bu?
Evet hocam. Mayıs'tan Temmuz'un sonuna kadar yuvalar yapılıyor. Kaplumbağalar yuvaları yapıyor. O yuvaların yerlerini tespit ediyoruz ki takip edelim. Otellerin önünde biz prizma dediğimiz yüzeyden görünen kafesler yapıyoruz ki hem de bu bir şekilde orada konaklayanlara bilgilendirme olsun, farkındalık yaratsın. Tahribatın olduğu tilki ya da köpekler tarafından tahrip edilen yuvaların olduğu bölgelerde de kum altına gömülen kafesler yapıyoruz. Yani iki farklı aslında şeyimiz var, koruma yöntemimiz var. Şimdi alan büyük olunca hocam bir yerde 100 tane kafes yaparsınız. Zaten 900 tane yuva var. Hayvan tilki ya da köpek diğer yuvaya gidiyor. Yani o çok kolay bir olmuyor ama otel önündeki prizma kafesler gerçekten etkili oluyor. İnsanlar ilgileniyor, geliyor. Üzerinde çünkü bir bilgi notu düşüyoruz. Yani yuva yani bilgi notu falan da düşüyoruz.
Evet, ben Patara'da gördüm onu.
Yani çocuklar bazen merak ediyor falan. Onun dışında da gayet faydalı oluyor hocam. Yani dediğim gibi 4'te başlıyorlar, 11'e kadar yürüyorlar. İşimizi bitiremiyoruz. Akşam 5 gibi gidiyoruz, saat 8 gibi tekrar dönüyoruz. Biraz tabii güneşten korunmaya çalışıyoruz. Yani kumun üzerinde güneşin etkisi çok daha yüksek.
İklim değişikliği de artıyor.
Evet. Keyifli mi hocam? Keyifli tabii. Sadece kaplumbağa değil aslında arkadaşlar için, gönüllü arkadaşlar için de çok büyük katkı. Hocam benim en önemsediğim mevzu özgüvenleri artıyor. Çok önemli. Çünkü sorumluluk veriyorsunuz. Onu yaptığı zaman özgüveni yükseliyor.
Vallahi ben genç olarak düşünüyorum şimdi.
Artı,
Yani ben bu yazı iple çekerdim bu gelmek için sizin yanınıza.
evet. Yani çok başvuru oluyor hocam.
EKA'da internet üzerinden ulaşabilirler.
İnternet üzerinden hocam yapılıyor.
Hı.
Bu yıl mesela 600'e yakın gönüllüyle çalıştık.
Çok güzel.
60 tane falan da yurt dışından gelen gönüllü oldu. Başvurular çok daha fazla. Başvuruları nasıl değerlendiriyoruz? Orada bazı sorular var. O sorulara verilen cevaplara göre değerlendiriyoruz. Yani kimseyle birebir görüşerek yaptığımız bir değerlendirme yok. O mümkün değil zaten.
Özel bir yetenek gerektirmiyor, değil mi?
Yok hocam, birazcık İngilizceleri iyi olsun istiyoruz. Çünkü yabancılar geliyor.
Hı.
Onlarla diyalog kurmaları gerekiyor.
Bunlar arasında yabancılar da var mı? Gönüllü arasında?
60 tane de yabancı gönüllümüz vardı bu yıl hocam.
Çok güzel. Aslında uluslararası bir ortamda oluşuyor.
Uluslararası her yıl artıyor.
Çok güzel. Peki bu gönüllülük dışında herkes diyelim ki bunu yapamaz.
Hocam zor, evet.
Başka ne tür aslında yani hem genel EKAD'la ilgili hem de genel biyolojik çeşitlilik açısından insanlar gündelik hayatta bir şeyler değiştirerek bu konuya katkı verebilirler mi?
Hocam en güzel şey şu. Özellikle gelen misafirler tesislerde konaklayan. Hocam bizim çalışma alanımızda 120 tane 5 yıldızlı tesis var tamamında. Ve de tesislerin önünde yuvalar olduğu için yuvadan çıkan yavrular ışığa çok gidiyorlar. Biz TUI Care Foundation'da, TUI'yi biliyorsunuz zaten, söylemeye gerek yok. Onlarla bir deniz kaplumbağası dostu turizm tesisi sertifikasyon programı başlattık geçen yıl. Bu yıl muhtemelen değerlendirmesi yapılıyor, denetimi yapıldı, değerlendirme de yapılacak. Şartlarına TUI'nin kendi, TUI Care Foundation'ın kendi belirlediği 40 tane şey var, kriter var. Bunun kriterlerin bazıları tabii mavi bayrakta, yeşil sertifikayla falan Eşdeğer şeyler. Zaten tesislerin çoğu bunları yapıyor. Olmayan bizim için en önemli sıkıntı olan ışıklar diyoruz. Çünkü otel önündeki çıkan yavruların tamamı ışıklara gidiyor. Bu da
Onlar aslında ayı takip ediyorlar değil mi biraz?
hocam denizin üzerindeki ay olsun ya da olmasın.
Yakamozu, parıltıyı izliyorlar.
Tabii o deniz üzerinde mutlaka bir parlaklık oluşuyor hocam. Işık olmadığı zaman çok rahat bir şekilde denize ulaşıyor.
Yani bayağı ışığa doğru, tesise doğru mu gidiyorlar?
Hocam tabii direkt hocam tesise gidiyor tabii ki. Yani ışık var, her otelin ışıkları var. Şimdi çözeceğiz.
Peki bunu nasıl düzenliyorsunuz? Ha?
Çözmeye çalışıyoruz hocam. Geçen yıl ben bunun çalışmalarını yaptım. Yavrular da yaptım. Hatta 4 aday tesisimiz vardı. Onların birisine gittim. Oradaki güvenlik müdürleri, çalışanlarla, kalite müdürleriyle beraber çalıştık. Bir deney düzeneği kurduk sistemi. Elimizde de ışıklar vardı. Her renge çevirdiğimiz LED, RGB ışıklar vardı. Onları açtık. Önce dedik bakın yavrular burada. Tane tane yavruyu bir dairenin ortasına koyduk. Sizin ışıklarınız da nereye gidiyor? Yavrular geriye gidiyor. Şimdi bir söndürün. Söndürdüler tüm ışıklarını. Bizim getirdiğimiz ışıklar vardı, projektörler vardı. Onları farklı farklı renklerde gösterdik. En son kırmızı ışığı kullandım. 40 yavrudan bir tanesi geriye gitti. O da başka ışıktan etkilenerek. Diğerleri
Kırmızı ışık yani ona gitmiyorlar. Onu mu keşfettiniz?
hocam kırmızı ışığa şey değiller, hassas duyarlı değiller. Yani onu çok görmemezlikten geliyorlar ama kırmızı ışığın şöyle bir durumu var. Işık arkadaşlarımız bilir. Her kırmızı ışık kırmızı ışık değil hocam. Yani kırmızı göre kırmızı algılıyorsunuz ama o gerçek kırmızı değil.
Öyle kırmızı ışık yaptım deyince olmayacak.
Bizim elimizde spektrofotometre var. Onlarla dalga boylarını ölçüyoruz. Bu dalga boyu önemli ışığın. 560-580 nanometrede deniz kaplumbağaları çok etkilenmiyor. Şimdi biz tesislerimizde 4 tesisimize geçen ki 4 başladığımız tesiste bu yıl uyguladık bunları.
Çok güzel.
Yani amacımız da dedim ya 120 tane tesis var çalışma alanı. Bunu Türkiye'ye yaymak. Önce Belek'te, Kızılot'ta, Lara'da, sonra Türkiye'nin tamamına yaymak. Bu hocam ülkemizin başarısı olacak.
Daha önce yapılmış da bir şey değil herhalde değil mi?
Hocam böyle bir şey yok. Yani kırmızı ışık kullanılıyor, kullanılmıyor değil. Ama dediğim gibi burada kritik mevzu her kırmızı ışık kırmızı ışık değil hocam. Kritik mevzu bu. Yurt dışından getirilmesi gerekiyor. Eskiden Amazon'da satılıyordu ama şimdi yok. Çünkü gümrük mevzusu nedeniyle.
Belki burada da Türkiye'de de üretirler.
Hocam üretsinler tabii, üretsinler.
Belki o spek tabii yani sonuçta bu kadar zor Türkiye'de bir sürü şey üretiliyor.
Zor değildir hocam. Yani yapılan malzemeler zaten Çin'de yapılıyor hocam. Niye yapılmasın? Yani bizim öyle bir teknolojimiz eksik değil ki. Niye yapılmasın? Ama tabii olay pazarlamaya bakıyor. Yani ne kadar satış yapılacak? O önemli.
Ama siz böyle giderse büyük bir talep yaratmış olursunuz herhalde.
Hocam işte örnek tesisleri önümüzdeki yıl yaratmış olacağız. O ışıkları görecek diğer tesisler. Bir de birbirinden biraz uzak tesisleri seçtik ki görsünler. Diğer tesisler de görsün. O tesisleri de gördüğü zaman hocam tanesi 40 euro. 10 tane projektör alsanız 400 euro yapar. Yani 400 euro bir misafirin konaklama bedeli Belek'teki kaliteli oteller için söylüyorum. Bir gecelik. Para değil yani. Ekonomik bir şey de yok yani, maliyeti de yok ciddi.
Yani önemli olan hep aynı yere geliyoruz.
Hocam inanmak, inanmak.
Evet. Uğraşmak.
Evet, evet. Bu şöyle oldu işte. TUI'nin desteğiyle yaptık biz. TUI Care Foundation'ın desteğiyle yaptık. Çok güzel oldu. Çünkü Bir şeyler yapabilmek için ekonomiye ihtiyacınız var. Ben oraya personel ayırıyorum, malzemeler alıyorum vesaire. Bir şeyleri deniyorum. Etki de büyük oluyor. Tabii TUI de kendisi için yapıyor çok doğal olarak. Çünkü oraya turist gönderiyor, kendi otelleri var. Sürdürülebilirlik adına yapıyor. Mevzu bu işte. En önemli sürdürülebilir faaliyetlerden bir tanesi bu hocam mesela.
Yani bütün bu biyolojik çeşitliliği koruma çabaları aslında ilk baştaki cümlemize gelelim. Aslında insanlık kendisini korumaya çalışıyor.
Hocam tabii ki yani doğayı korumazsınız, insanı nasıl koruyacaksınız? Ben mesela kaplumbağalar nesli tehlikede deniyor. Ben kaplumbağaların neslinin yok olacağına inanmıyorum. Niye? Çünkü bu hayvanlar ağaç değil ki, olduğu yerde durmuyor. Kendine uygun alanlara gidebiliyor, göç edebiliyor. 120 milyon yıldır yaşamış hocam. Şimdi küresel iklim değişikliği yaşıyoruz.
Kaç defa değişmiş? Tabii insan eliyle değil, doğal.
Hocam çok buzul dönemler, tabii insan kaynaklı değil, doğanın kendisinden oluşan şeyler.
Evet.
Buzul dönemleri geçirmiş, kurak dönemler oluşmuş. Bu hayvan bu kadar sürede yaşamış. Hocam 1,5 derece sıcaklık artışında biz ne hale geldik? İşte 3-4 yıl önce ciğerlerimiz yandı ve biz ne kadar zorlanıyoruz. Kuraklık artıyor, su kıtlığı oluşuyor. Biliyorsunuz birçok gölümüz aslında küçüldü de küçüldü. Yani ben birazcık kaplumbağalar üzerinden insanı anlatmaya çalışıyorum.
Kaplumbağa burada biraz sembol.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu biyolojik çeşitlilik mevzusunu gerçekten çok daha fazla konuşmamız gerekiyor. Dediğim gibi sadece Türkiye'nin sorunu da değil.
Değil tabii hocam, değil.
Dünyada da bu konuda son aslında Birleşmiş Milletler'in yaptığı zirvelerde falan şu konuşuluyor.
Dünyanın sorunu tabii. Tabii.
Yani birçok konuyu çok ele alıyoruz ama biyolojik çeşitliliği yeterince ele almıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda yeni bir sözleşme de var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu konuda daha fazla çalışma yapmak gerekiyor. Biz de sizi zaten çalışıyorsunuz. Umarım daha çok insan size katkıda bulunur. Gönüllüler olsun, maddi manevi destekler olsun.
Bekliyoruz hocam, istekli olan.
Biz de şöyle bir söz veriyoruz.
Evet.
Biz de bunu daha çok konuşacağız.
Hı hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam davetiniz için.
Sizlere de bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.